Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer arkadaşlar. Bugün Happy Wheels'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün bu adamla, bu dedeyle, Necmi dedeyle oynuyoruz. İsimler çok cool. Allah, bu bölüm en gıcık olduğum bölüm. Oh tamam. Şimdi Necmi dedeyle bastım abi. Nitroma'da. Kafam kopmasın. Oha, kafam paramparça oldu. Kafam paramparça oldu ya. Lan saçım bir git. <laughs> Evet, ölüyorum şu an ve beni bunlar sardılar arkadaşlar. Ay yavaşla yavaşla yavaşla. Hop, çok güzel yavaşladım. Buradan da hızlan şuraya bas. Yoksa diğer bir türlü gitmiyor. Oha, ama ben buradan gidemem ki. Bu ne oğlum? Ben bu bölümü çok gıcık kaptım yalnız. Oo, çok kötü oldu. Tamam, çok da basmayacağız, onu anladım. Aşırı. Oo, geçtim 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 geçtim. Burası çok zor. Orası çok zor arkadaşlar gerçekten. Burası mıydı lan o görünmez testere bölümü? Yok yok, burası. Aynen bura bura bura. Allah git git git. Ay ay, gitme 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 gitme. Oo tamam tamam, kurtuldum kurtuldum kurtuldum. Ha tamam, burada daha gelmiyor. Şurada geliyor. Bas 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 bas. Bir de burada var. Okey. Oo gittim. Görünmez testere bölümü burasıydı herhalde arkadaşlar. Ay! O kadar da gelmiştim ya. Burası görünmez testere bölümü değil. Allah arkadaşlar gidiyoruz. Allah, oh kafasını çarpmadı. Hop. Tamam. Oğlum nasıl? Hayır. Hayır, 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 hayır. Ama Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah, öldüm. Of. Allah öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Lan çıkamıyoruz. Dur, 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 dur. Ben bunun çıkma yolunu bulurum. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet. Evet, yavaş yavaş çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Hadi. Hadi. Çıkamıyoruz ki. Allah'ım. Arkadaşlar birinci bölümü belki sizinle bitirmiş olabiliriz. Aynen bitirmiştik sanki bu Pogocu'nun birinci bölümüyle. Hop. Allah arkadaşlar öldük. Hadi bas. Hadi buraya geçmem lazım. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, çok fena bir şekilde öldüm. Ya benim bu bölüm geçmem lazım. Ben bu bölüm geçebiliyorum arkadaşlar ya. Geçemiyorum değil. Allah'ım geçemeyeceğim böyle olursa. Hop, hadi geçtim geçtim. Vallahi geçtim. En sinir olduğum yerlerden bir tanesi burası işte arkadaşlar. Hop. Hayır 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 hayır. Hayır işte bundan dolayı çok sinir kapıyorum buraya. Evet hadi hadi düşme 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 düşme, lütfen düşme. Oldu vallahi oldu. Burayı yaptım vallahi de burayı yaptım. Hayır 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 hayır. Oo tamam. Vallahi geçeceğim arkadaşlar burayı. İnşallah geçerim, bir dakika.
Evet. Allah'ım. Hayır. Hayır. Sakın düşeyim deme. Hayır. Hayır, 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 hayır. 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 Hayır ya. En sinir olduğum şeylerden bir tanesi bu ya. Abi. Oraya kadar da geldim. İlk defa geldim. Lan düşme aşağı. Hayır, hayır. Oraya kadar da. Oğlum niye bu kadar fazla gidiyor? Ha? En sinir şey olduğundan bir tane. Konuşamadım. Ben buraya yaparım abi. Ya. Allah'ım neden bu kadar yavaş zıplıyor bu şey ya? Ben de kamerayı döndürüyorum sanki şey yapacak lan orada. Evet. Buraya geçtikten sonra sıkıntı yok. Burası kolay ya. Ben burayı yapabiliyorum. Diyecekken de ölmeyeyim. Öleceğim. Burada ölmeyeceğim. Burada ölmeyeceğim. Hayır. Of. Ben bu haritaya ilk geldiğimde buranın ne amaç olduğunu bilmiyordum. Ama ben burayı yapacağım. Ben burayı yapacağım. Video isterse bir saat olsun ama ben burayı yaparım. Hadi. Tamam bak, tam buradan zıplayınca olur. Tam buradan zıpladım. Evet. Tık tık yürüyüş yaptım ve şu an ucucuna dayanmış bulunmakta. Oldu, vallahi oraya geldim. Şimdi bir tek buraya gelmek sıkıntı Allah'ım. Hayır yapma ya. Hayır, en aşağı düşme. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yapacağım, yapacağım, sıkıntı yok. Lan nereye gidiyorum? Aha yapamayacağım. Hadi. Ya bak bu kadar uçma, bu kadar uçma, bu kadar uçacak ne var? Ya sinirim bozuldu. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Oh be, sonunda gelebildim. Tabi buraya da geçebilirsem. Okey. Muazzam ya, müthiş ya. Vallahi müthiş. Oh. Tamam, ben buraya geçiyorum. Bu arada bitsin artık gerçekten ya. Hayır, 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 hayır. Şu an şeyini bekliyorum. Kırılsın. Evet. İşte bu be. Geçtim sonunda bu yeri ya. Ama daha bitiremedim. O da var. Sıkıntı. Abi bak bu üst tuzak değil mi? Hayır. Hayır. O kadar geldim. Bunu yapmazsın ya. Vallahi bunu yapmazsın değil mi? Oo, geçtim abi ben burada. Lan burada kaldım. Ya hayır ya. Ya bir git abi, bu ne ya? Arkadaşlar bu yeri geçemiyorum. Benim sinirim bozuldu. Onları atlattım ama kendim geçemedim. Her neyse arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.